Satranç Hanem'e hoş geldiniz. Bugün sizleri 1945 yılında oynanan bir Alexander Alekhine oyunu bekliyor. Siyahlarda Alexander Alekhine. Ama bir dakika arkadaşlar, ondan önce size çok kısa bir şey söyleyeceğim. Alexander Alekhine'nin rakibi hakkında çok fazla bir şey bulamadım. Yani biraz baktım ama yine de bulamadım. Yani çok fazla bir bilgi bulamadım. Ama muhtemelen ya amatör bir oyuncudur ya da anonimdir ya da simultane gösterisinde oynanmıştır. Yani 3 tane seçenek vardır. İlla 3 seçenekten birisidir yani. Başka seçenek yok çünkü. Ama yine de çok uzatmaya da gerek yok yani bu kısımları. Sonuçta siz oyunu merak ediyorsunuz. Alexander Alekhine'i merak ediyorsunuz. Çünkü tahtanın yıldızı o olacak. Siyahlarda bilgisayar neden böyle bir şey? Sorry. Tamam, sıkıntı yok. Siyahlarda Alexander Alekhine oynuyor. Beyazlarda ise anonim oyuncu ya da amatör oyuncu, her neyse, Artos adlı bir oyuncu oynuyor. Siyahlarda Alexander Alekhine. Şimdi beyazlar Fransız savunmasına giriliyor arkadaşlar burada. Açılışları çok fazla, yani bu kısımları çok fazla anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Tabii gerek var yani, bazı da oyuncular kendini geliştirmek, ilerlemek için bu kısımları da merak ediyor. O yüzden olabildiğince anlatmaya çalışacağım ama çok da anlatamayacağım gerçi. Bu çünkü alelacele bir videoydu sanırım. Yani çok fazla zamanım olmadı bu videoyu çekmek için. Ama böyle sırf açılışlarla alakalı bir şey isterseniz yaparım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şimdi biz oyuna odaklanalım. Oyunda o piyon desteklenmiş. Filimiz sorgulandı. Geri kaçtık biz. Şimdi ata vurduk çünkü filimiz isteniyordu. Ve at orada hiç hoş durmuyordu. Şimdi delik deşik kaleler Alexander Alekhine. Şu Alexander Alekhine merkezde güzel duruyor gerçi. Beyazlar ben seni mat etmek istiyorum diyor. Siyahlar da vezir kanadından geliyor. Bu kısımları çok fazla anlatmaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar bu kısımlarda sıkılırsınız yani, eminim. Yani şimdi arkadaşlar burada ama beyazın fili merkezde güzel duruyor. Siyahın fili de kıskandı herhalde. O da merkeze gitmek istedi ama o pek uzun vadeli bir şey değildi. Şimdi buralar. Bakın şu fil çiftine bakar mısınız ya? Siyahlar bu arada fil çiftini vermişti. Hatırlarsanız. Ata vurmuştu. Orada piyon vardı ama yine de yani o fili oradan kovmanın ne amacı var, ama yine de o piyon her an kalkabilirdi. Şimdi Alexander Alekhine'in atağı başlıyor ve burada Şimdi beyaz şah çok zayıf arkadaşlar, görüyorsunuz şu zayıflığı. Siyah şahsa o kadar zayıf değil. Yani arka sıralar biraz zayıf ama en iyi savunma saldırıdır diyorum ben size. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi burada atak başlamış Alexander Alekhine, atağın ustası, agresif atağın ustası ve burada beyazlar o fili kurtaramıyor ve burada ya bayrağı düştü ya da oyunu terk etti bu hamleden sonra. Zaten beyaz şah da çok zayıftı, mantıken terk etmesi gerekiyordu. Bir de Alexander Alekhine varsa bu kaçınılmaz bir sondu yani oyun sonu er ya da geç kazanç olacaktı. Buralar. Bu yüzden de bunları görüp büyük ihtimalle ya terk etti ya da bayrağı falan düştü. Neyse arkadaşlar, çok fazla bilgi de yok yani terk mi bayrağım düştü, sadece siyah kazandı diyor, bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu ve çabamı umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle güzel video istiyorsanız ya da daha fazla böyle siz arkadaşlar like atıp destek olursanız bana, ben de daha çok motive olurum ve daha iyisini yapmaya çalışırım. Bu yüzden bana destek olun lütfen. Bu kadar. Bu arada o fili de kaçamıyor. Yani o fil her şekilde düştü. Bunu gösteriyordum arkada size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Just.